Taht boş değil, ben geldim, herkes kenara. Düşmanlar titrer, bakışım sert, lafım kara. Sadık olan yanımda, ihanet eden kaybolur. Racon bu sokak bilir, kimse boş durmaz kral.
Adım sokaklarda yankı, gece benim evim. Para, güç, saygı, her biri kefilim. Kurşun değil bakış yeter keser havası. İhanet edenin akıbeti belli, havası kapkarası. Göz göze gelince düşman anlar yeri. Sözüm kısa, işim hızlı, kimse karşı duramaz her yeri. Sadakat bedeli, ihanetin faturası ağır. Bu şehir benim, racon keserim, herkes farkında şimdi karar.
Taht boş değil, ben geldim, herkes kenara. Düşmanlar titrer, bakışım sert, lafım kara. Sadık olan yanımda, ihanet eden kaybolur. Racon bu sokak bilir, kimse boş durmaz kral.